Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün Atina'daki dördüncü günüm. Şöyle ki ablam sabah gitti. Dört buçukta onu buradan uğurladım. Şu an tek başımayım. Aslında çok fazla tek başıma zaten yurt dışında seyahat ettiğim için şu an biraz ona döndüm diyebilirim. E, hatta ablam biraz böyle en son kıskanarak gitti. Çünkü şöyle bir durum oldu. Ben dün tutulma olduğu için Atina'da gözlem evi olup olmadığına baktım. Sonra bir adet gözlem evi buldum. E, ve bu gözlem evine sanırım bugün gideceğim. <laughs> Gitmek istediğim üç tane de thrift shop belirledim. E, iki tane de kafe belirledim. Ondan sonra bugünün programı o şekilde olur diye düşünüyorum. Şu an güneş kremi süreceğim çünkü ben burada yandım. Yani eğer beyaz tenliyseniz hayat gerçekten çok zor. Bol bol güneş kremini üstüme atacağım. Yanarım çünkü diye düşünüyorum yine. Hava sıcak burada. <laughs> Gayet güzel. Saçım güneş kremi yaptım. Hava gayet burada sıcak. Bu sebeple ister istemez dikkat etmek gerekiyor. Aslında makyaj yapmak istemiyorum ama yer değişiminden ötürü cildim de uyarı verdi. Ben biraz böyle çarşafıma falan dikkat ederim. Arkadaşlar burada her mekanda illa size bir su getiriyorlar. Benim burasıyla alakalı en sevdiğim olay bu oldu açıkçası. Yalnız karnımızı doyuramayacağız gibi şimdilik. Çünkü yiyecek çok da bir seçenek göremedim. Yani Instagram'ında vardı ama gerçekte bulamadım. O sebeple de aslında sadece kahve içeceğiz. Sonra bir şeyler.
Μόνο εκεί.
Arkadaşlar biraz tırmandık böyle bir alanı. Şimdi devam ediyoruz. Yoruldum ama buradan da çıkacağız galiba. Ay. Çok sinek var. Bana yol gösteren Kedo. Yoruldum. Buradan mı gidiyoruz? Orası olmaz. Herkese merhaba. Şimdi Akropolis'in aslında çok dibinde bulunan Ares Tepesi'ne gidiyoruz. Buraya Ares Tepesi denmesinin sebebi Ares'in burada yargılanmış olması. Mitolojide de oh, kusura bakmayın biraz yoruldum çıktığım için ama mitolojide de çok büyük bir yere sahip bu tepe. Bir şeyler yazarım diye düşünüyorum ama çok yoruldum. Biraz dolanmış olabilirim. <laughs> Size göstereyim. Sorry. <laughs> Bir takım hediyeler alındı. Artık hediye faslını kapadığımı düşünüyorum. Şu an Roma Agorası'nın oradan geçiyorum. Arkadaşlar şimdi buraya geldim. Aslında dışarıda oturacaktım çünkü dışarısı çok güzel. Kahvaltı yapacaktım. Lakin şarjım bitti. Ve powerbank'imi harcamak istemedim. Belki bugün tekrar lazım olur diye. O yüzden e, buraya oturdum. Biraz şarj edeceğim telefonumu ve kahvaltı yapacağım. Çok tatlı bir yer bu arada. Evet, Atina'ya geldim. Yerel lezzetler falan. <laughs> Arkadaşlar bizdeki lokmata. Burada da lukumade olmuş. Ama ben denedim yine de. Geçen gyros dediğimiz yerde şurasıydı zaten. Ben de hemen yemek sonrasında canım tatlı çektiği için burayı da hep görüyordum. Var denemeden de gitmeyeyim dedim. Ablam çok istemişti. Ablamın yokluğunda yiyorum şimdi. <laughs> Aniden karşıma çıkan o yer. Aşırı güzel. Arkadaşlar çekindiğim için çok video çekemedim orada ama orası ne güzel bir yerdi ya. Yani evimi almak için en az on parça falan buldum. Pahalıydı tabii. Birçoğu tasarım. Bu sebeple de zaten bulunması zor parçalar. Biraz kalbim kırıldı. Neyse şimdi bir thrift shop'a gideceğiz. Biraz da oraları alt üst edeyim diye düşündüm. Arkadaşlar şu dolabı alıp eve götürmek istiyorum. Buz mavisi rengi çok tatlı. Şu sandalyeyi de öyle. Of, ben burada çok fazla şey beğendim ya.
Biz Atina'nın bu taraflarına geçmemişiz. Şu an daha iyi fark ediyorum. Çünkü hiçbir yeri hatırlamıyorum. Burada biraz daha böyle mobilyalar ve biraz daha sanayisel kısımlar var diyebilirim ama şu ne kadar güzel bir duvar boyasıdır böyle. Oo. Arkadaşlar şuradaki heykel çok güzel bu arada. Burada burada bir kedoş. Oo. Arkadaşlar ben odaya gelince uyumuşum. <laughs> Yaklaşık bir iki, iki buçuk saat uyudum, bir dinlendim. Şimdi gezmek için direkt yataktan çıktığım gibi dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar sular burada on yedi sent falan. Ondan sonra otuz sekiz sent vesaire bir buçuk litrelere. O yüzden ne yapıyoruz? Suyumuzu buradan alıyoruz. <laughs> Boşu boşuna elli sent vermişiz her yerde. Canım ablam. Sensiz buldum yolunu. Birazcık bisküvi falan filan bakalım. Neler var neler yok. Benim en sevdiğim çikolata var. Onu bulacak mı, bulabilecek miyiz? Aslında yani sekiz birim para, yedi birim fa- para falan bebek bezleri düşündüğünüz zaman. Birimsel açıdan iyi. Ama belki bir şeyler bulurum diyerek yürüdüm. Burada terlik de varmış, her şey varmış. Alabilirmişim ilk günden ama yarın dönüyorum ya. Çok üzüldüm. Bir ıslak mendil fena olmazdı. Hemen bakalım. Arkadaşlar şuradaki krema galiba alıp böyle çat diye tatlı bir şey kesin. Yemek istedim hemen. Çok uygun fiyatları ya. Düşününce T L'ye çevirseniz bile. Köşeme çöküyorum arkadaşlar.
Herkese son günün akşamından merhabalar. Tekrar ve tekrar şimdi birlikte pesto soslu bir pizza yiyeceğiz. Ben açıkçası burada bir kere daha pizza yedim. Ee, ancak onu farklı denemiştim. Hmm, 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 hmm. Kesinlikle bu daha güzel. Buraya gelin ve bu pesto soslu pizzayı yiyin. Tamamen böyle şey gibi. Yolda geçiyordum, dur bir ya canım pizza istedi gibi bir şey. O yüzden aşırı hoşuma gidiyor. Çok güzel yerler keşfettim. Gerçekten çok güzel, tam kendimlik yerler buldum. Çünkü önerilen hiçbir yerde yoktu bunlar. Mesela en son gittiğim Dangerous Minds, yani alışveriş olarak tam olarak benim tarzım olan bir yer. Türkiye'de de işte Wunder'de vesaire aldığım şeyler ya da Shopigo'da. Orada vardı. Hatta daha fazla seçenek de vardı. O yüzden kesinlikle uğrayın derim. Ee, birçok markalıyı da bulabiliyorsunuz. Her neyse. Atina'ya bir daha gelir miyim? Doğruyu söylemek gerekirse gelmeyi ve aşırı zaman geçirmeyi düşünmüyorum. Ancak adalara tabii ki gitmek istiyorum. Ee, çünkü sanırım Atina yerine gidebileceğim çok fazla yer var. Yani şu an diyorum hani beş gün buraya ayırdığıma ve üç gün dahi ayırmam ya da iki gün dahi ayırmam çok daha farklı yerler gezebilirdim. Ancak olsun, bu da bir deneyim. Her şeyden insan bir şeyler öğreniyor. Ben yine de keyif almanın bir yolunu buldum açıkçası. Ama eğer siz hani özel olarak çok yer gezmeden ya da burayı bir uğrak, ya nasıl diyeyim, transfer noktası olarak uğramayacaksanız tek olarak burayı başlı başına gezmek üzerine bir tatil kurmayın derim. Ha, buraya maksimum gelirsiniz, Akropolis'i ve devamını görürsünüz, Plaka sokaklarını vesaire. Ancak maksimum iki gün ayırın buraya eğer ayırırsanız. Onun haricinde çok böyle e, tatmin edeceğini düşünmüyorum. Şöyle ki yemekler açısından da öyle. Yani zaten çok benzer her şey. Diyorsun ki bu bizde şu hani gibi oluyor. O yüzden çok böyle ekstra yeni bir şey tadıp yeni bir şey öğrendiğim de olmadı. Ya dedim ki en sonu geldim pizza yiyorum yani. Çünkü neden? Souvlaki denedim, gyros denedim, hepsini denedim. Ama yani hani bizde de o aynı tat var zaten. Hatta ben bir tık daha güzel olduğunu düşünüyorum ama tabii ki denemek üzerine kurulu. Herkesin arası da farklı. Lakin yani çok da döneceğim bir nokta değil, öyle söyleyeyim. Ama adaları daha çok merak ediyorum. Adalara gitmeyi planlıyorum bu sebeple de.
Yine de biraz benim için üzücü bir yolculuktu bu açıdan. Yani e, çok tatmin olmadığımı söyleyebilirim. Ama her yolculuk insana yeni bir şeyler öğretiyor. Ben de buradan çok fazla şey öğrendim. Biraz da o açıdan bakmak lazım. Mesela şu an hava çok güzel ve ben yabancı bir yerdeyim. Ablam gitti, evimden bana fotoğraf attı. <laughs> Ben de burada geziyorum hala. Ee, hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Başka yerlerde olmak, yabancı yerleri keşfetmek, insanlarla tanışmak hoşuma gidiyor. Ee, Biraz bütün kıyafetlerimi üstüme giydim. Çünkü valizim aşırı derecede dolu. Hiçbir yer yok. Hatta şimdi bir şey daha alacağız ve Türkiye'ye öyle döneceğiz. O yüzden bez çantamda da yer ayırmaya çalıştım ona. Neyse şimdi bir check-out'umuzu yapalım. Arkadaşlar bir tane daha almaya geldim. Şunu alacağım. Bu zaten Türkiye'de var çünkü.